Merhaba arkadaşlar. Drift Top oynuyoruz sizlerle birlikte. Görüyorsunuz sesi. Arkadaşlar istiyorsanız bir oyundan çıkıp size göstereyim. Nereden çıkılıyordu? Menü. Çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar. Şu da var bende. Bu var arkadaşlar. Bir de bu. Bir de şu. Arkadaşlar önce veren bir de var. Bir de oyuna önce veren şu. Oyunda önce topaç veriyor arkadaşlar bakın. Benim topaçım böyle. Sizler de yazın. Bu oyunu oynayanlar yazsın nasıl bir arabası var. Abi ben şöyle arabam var. Benim şöyle bir tane tarif etsin arabalarını arkadaşlar. Arabaları nasıl tarif etsin? Şu arabayı yapsak mı lan? Arkadaşlar. Üf, üf, üf. Yapma ya. Ben bunu beğenemedim. Hangi arabaları izleyeyim arkadaşlar? Hangi arabaları alayım? YouTube'ları yazın, ben de alayım arkadaşlar. Ben çok kararsız ya. Çok kararsız ama hangi alacağım. Hangi arabayı alacağımı. Bunu alalım. Arkadaşlar YouTube'ları lütfen. Abi ben şunu al bence. Abi şunu al bence diyelim. Deyin. Arkadaşlar. Kaç gündür video yapmıyorum. Onun için üzgünüm. Yani yapamıyorum. Çünkü bir de zor yapıyorum. Yapamıyoruz çok. Arkadaşlar yani onun için like atmayı bırakmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza söyleyin, onlar da like atsın. Sizi de bekliyorum. Abi benim de kanalım var demeyi unutmayın. Kanalınızda söyleyin mutlaka arkadaşlar. Kanalınızı bekliyorum. Kanalınız var mı yok mu söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar reklam oldu. Arkadaşlar şey yaptığımız için Arkadaşlar araba seçtik de yüzden bir reklam oldu. Evet, bastığımızda reklam geliyor arkadaşlar. Siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Yani çok zevkli bir oyun. Çok güzel. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Rengimizi değiştirelim. Nasıl oldu? Nasıl? Oo, bu süper oldu ama. Şu siyah. Bah, siyah kötü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hangi renk yapayım onu da söyleyeyim bu arada. Sizin için yaparım. Hangi renk istiyorsunuz sizin için yaparım. Sizin için bak, sizin için. Yoksa böyle kalır da. Siz bana söyleyin ben yapayım. Yeter ki siz söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeter ki siz söyleyin. Söyleyin ki ben yapayım. Oo, bu güzel oldu. Oo, arkadaşlar.
Düzeltiliyor. Genelde vajina ile makat arasındaki o alanda yırtıklar oluşabiliyor.
Yine reklama girdi.
Zor doğumlarda özellikle ya da doğum sonrasında oralar tam toparlanmadığında ya da sonrasında enfeksiyonlar ya da çeşitli nedenlerle açıldığında hem orası estetik olarak görüntüsü bozuluyor, hem eğer çok derin yırtıklar varsa doğum sonrası belki büyük abdest kaçırmalarına neden olabiliyor, hem estetik hem fiziksel şikayetlere neden olabiliyor bu yırtıklar.
Şey yaptım yine. Reklama girdi. Dediğim gibi söyleyin arkadaşlar.
Ve nöroplasti dediğimiz bir ameliyatta böyle baklava şeklinde bir insizyonla biz o kısmı tamamen çıkartıyoruz, skar oluşmuş dokuyu ve kaslarıyla birlikte orayı eski haline getiriyoruz ve oradaki kötü görüntü gidiyor.
Arkadaşlar.
Hastanın varsa büyük abdest kaçırmaları onların önüne geçiliyor. Biraz daha hem
Arkadaşlar sonunda bitti, kaç saattir şunu izliyorum. Sonunda bitti. Arkadaşlar tekerlek seçelim. Tekerleğimiz çok kötü. Bu arada şöyle bakalım. Arkadaşlar o kötü oluyor biraz. Tamam, bunu alalım.
hem psikolojik hem de fiziksel olarak yaşam kalitesi düzeltiliyor.
Arkadaşlar bir saattir şu an bitmedi.
Bunların çözümü var. Lokal anesteziyle genelde 45 dakikalık bir işlemdir.
Ha. Arkadaşlar yaptım.
Rahatlıkla yürüyerek gidebilirler. Oldukça da fayda görüyorlar.
Arkadaşlar tekerleği de aldık. Arkadaşlar ben nereden YouTube'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için istediğimi yaparım. Arkadaşlar söyleyin ki ben yapayım. Yeter ki siz söyleyin arkadaşlar. Siz söyleyin. Arkadaşlar izlemekten vazgeçin. Arkadaşlar oyuna girelim. Arkadaşlar çok güzel araba. Arkadaşlar yanımda bir kişi daha var. Hop. Şuradan geçebilecek miyiz? Geçeriz geçeriz, çok kolay benim için. Oh. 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 Arkadaşlar çıkamıyorum. Heh. Çıktık arkadaşlar sonunda. Oo, yo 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 yo. No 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 no. Arkadaşlar gerçek arabalar gibi gidiyor. Arkadaşlar drift olarak para geliyor bu sıralarda. Bu sırada. <laughs> Bu sıralarda ne ya? Buralarda da tat gibi bir şey var. Arkadaşlar bakın bakın.
Oh, no, no, no. Oh. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bunu yüklemek isteyenler YouTube'a yazsın. Arkadaşlar bu oyun zevkli, bu oyun çok güzel diyenler beni çok mutlu eder arkadaşlar. Zevkli dedim. Çok güzel diyenler beni mutlu eder arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.